Ay Deniz, halıda biri var. Ah! Alya sen buraya nasıl girdin? Sen nasıl girdin bu halının içine ya?
Merhaba arkadaşlar.
He, arkadaşlar benim şakam var.
Bugün bugün saklambaç oynayacağız. Acaba kim ebe olsa?
Kim
Sen.
Deniz ebe olsun.
olsun?
Tamam.
Hadi bakalım.
Önce Alya'yı bulacağım.
Hadi bakalım say.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Önüm arkası saklanmıyor. Evet.
Evet, Alya'yı arayalım. Nerede acaba?
Anne gördüm.
Ya buldun. Masanın altına mı girdin Alya? Çok çabuk buldu seni.
Şimdi ben sayacağım. Deniz beni buldu.
Hadi bakalım say.
Bir, iki,
Buraya gel. Kapıya.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Önüm, arkam, sağım, solum, soba. Saklanmayan ebe.
Bakalım bakalım Deniz nerede? Alya bak bakalım mutfağa mı girdi acaba senin gibi? Var mı?
Değil ki.
Ah yok. Acaba nerede?
Orada da değil.
Burada da kimse yok. Nerede acaba Alya?
Hüngür hüngür sesler geliyor.
Nerede? Abisinin odasında mı acaba? Ha? Bak bakalım bir nerede? Aa! Ali orada bir yastık var. Aa, Deniz buldu Alya.
Evet.
Evet, şimdi Deniz yine ebe.
Hadi ben anne. Nereye gel? Evet arkadaşlar, şimdi ben sayıyorum.
Hadi bakalım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Önüm arkası.
Bakalım bakalım Deniz nereye gitti acaba?
Hadi bakalım.
Gidelim senin odaya bakalım. Oraya gitmiş olabilir mi? Sesi geliyor bir yerden.
Şurada.
Deniz, Alya burada mı? Ay ses nereden geliyor?
Hayır. Belki içeride.
İçeriden mi? Ay. Ay Deniz halıda biri var. Ah! Alya sen buraya nasıl girdin? Sen nasıl girdin bu halının içine ya?